Ne yaptım ama. Nereden açılıyordu Bora ışık? Ha? Burası mıydı?
Orası değil.
Dur bakalım neresiydi, unuttum ya. Şurasıydı galiba. Ah, açtım. Doymadım, doyamadım. Sevmelere seni ben kimseyi koyamadım. Yerine yeniden saymadım, sayamadım. Sensiz geçen günleri ne inkar ne itiraf, bu yalnızca sitem. Merhaba arkadaşlar, selamünaleyküm hepinize. Hayırlı geceler olsun. Yarın da cuma günü, mübarek gün. Bütün dualarımız, dileklerimiz gerçek olsun. Kazalardan, belalardan korunalım inşallah. Perşembe akşamı. Ben bu arada otelde kalıyorum 2 gündür. Her gün evde yemek yapmak <laughs> o kadar yorucu ki. Yemek, temizlik, ev hanımı olmak çok yorucu. O yüzden <laughs>
Vay kelo. Bize o gösterir. Ha abla.
Ses gelmiyor. Çıkıp bir daha girebilir misin? Sesini alamıyorum.
Ben çıksam bir daha giremiyorum abla.
Nasıl? Bir saniye ben deneyeyim o zaman. Kapatma buradan mıydı?
Yok, ben deneyeyim.
Allah Allah, ses hiç gelmiyor ya. Bekliyorum. Bu arada nasılsınız arkadaşlar? Ben TikTok'ta tecrübesizim. Nereye basacağım, nasıl çıkacak onları bilmiyorum. Bilmediğim <laughs> için kusura bakmayın yani. Şimdi öncelikle astrolojik açıdan bazı uyarılar var biliyorsunuz. Vedik astroloji uzmanıyım. 27 Kasım'dan itibaren 7 gün ve 9 gün sonrası Batı Ege, Ege, İzmir, Manisa ve ta buradan Balıkesir Sındırgı'ya kadar uzanan kesim riskli. Yani Deprem açısı deseniz o da olabilir. Tsunami tarzı bir şey derseniz hani İzmir tarafı, o da olabilir. Veya dersek ki hani bir kasırga tarzı bir şey olabilir mi? Evet, aynen. Kasırga veya ani değişen hava olayları. Kasırga nasıl oluyor mesela? Bir anda soğuk havadan sıcak havaya ya da sıcak havadan soğuk havaya geçiş yaptığımız zaman dengeler değişiyor. Bir anda doğal olayları da değişiyor. Yani o yüzden 27'sinden itibaren o dediğim 7 günle 9 gün zarfında İzmir, Batı Ege, Manisa, Balıkesir, Sındırgı'ya kadar uzanan kesim çok dikkatli olacak. Bunun dışında İstanbul'da kar yönünden riskli. Tekirdağ, İstanbul arabalarına, yani acil yola çıkmak isteyenler, otobüsler olsun, arabalar olsun, zincir takmadan çıkmayın. İstanbul Tekirdağ bölgesi bir takım kazalara, belalara açık olabilir. Geleceği Allah bilir elbette ki. Fakat astrolojide yıldızları Allah yarattığı için, hepsinin bir sistemi olduğu için, hepsi de bir düzenekte olduğu için uyarmak zorundayız. Aman dikkat diyelim. Bunun dışında Satürn döngüsü en çok kovaları etkiliyor arkadaşlar. Yani 2016'dan sonraki 7 senenizi düşünün. 2023'e kadar kova burcu olanlar için söylüyorum, dikkat edin. 2016'dan 2023'e kadar ne geçirdiyseniz şimdi onun tam tersi devreye giriyor arkadaşlar. Ha, iyi yayınlar dilerim demiş Ramazancığım. Hoş geldin. Çok teşekkür ederim. Beraber eğleneceğiz. Oğuz 12 hayırlı akşamlar demiş. <laughs> Çok teşekkür ederim. İyiyim. İnşallah sizler de iyisinizdir. Hoş geldiniz. Yani demem o ki Kova burcu dikkatli olacak. 2016'dan 2023'e kadar ne yaşadıysa tam tersi, tam zıttı olan 7,5 senelik bir döngü giriyor. Yani 2016'dan 2023'e kadar güzel şeyler yaşadıysanız tam tersi kötü şeyler. Kötü şeyler yaşadıysanız tam tersi güzel şeyler geliyor. Yani o konuda uyaralım arkadaşlar Kova burçlarını. Bunun dışında Balık burcu, İkizler burcu sakatlıklara, kazalara, belalara dikkat. Özellikle bu 3 gün içerisinde. Bugünden itibaren sayın 3 gün. Banyoda ayağınız kayabilir, düşebilirsiniz. Trafik kazası olabilir, kol kırıklığı, ayak kırıklığı. Yani ikizlerle balık bunlara çok dikkat edecek.
Devam ediyorlar.
Aslanlar monoton bir döneme giriyor. Her şey aynı ve aslanlarda da 2014'ten önce ne yaşadıysa şu anda 2023'ün aralığı itibarıyla 7,5 sene boyunca onun tam zıttı olan şeyleri yaşayacak. Kötü yaşadıysa iyi yaşayacak. İyi yaşadıysa kötü yaşayacak. O yüzden aslanların da çok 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 dikkatli olması lazım ve sağlık konusunda özellikle. Aslanların sağlığı bozulabilir arkadaşlar. Şimdi dünyaya gelelim. Biliyorsunuz İsrail-Filistin savaşı var. Savaş biter mi diye sormuşsunuz. Hayır, savaş bitmez. Senelerce sürer. Özellikle 7 senelik Satürn döngüsüne girdiğimiz için 7,5 sene şiddetli bir şekilde devam eder. Yani azalır durur, azalır durur ama savaş biter mi? Bitmez. İsrail-Filistin yanıyor yani. Ukrayna-Rusya savaşı da devam ediyor arkadaşlar. O biter mi? Hayır, o da bitmez. İsrail-Filistin savaşı neyse o da ona döner. Senelerce böyle sürer gider. Evet, sizin de tabii ki sorularınız olursa sorabilirsiniz. Yengeçler de 2016'dan sonra ne yaşadılarsa aynı şeyleri yaşamaya devam edecekler arkadaşlar. Yengeçlerde ve yükselen yengeçlerde değişiklik yok. Onu da söyleyeyim. Bir de Satürn bazı gezegenlerde, bazı burçlarda senelerce kalıyor. Yani 22 sene kaldığı da oluyor arkadaşlar. Hani bazen isyan ediyorsunuz ya, işte diyorsunuz benim hiç mi yüzüm gülmeyecek, işte çocukluktan beri şöyle böyle. Eğer o 22 seneyi atlattıysanız tam tersi şeyler olacak. Güzellikler yaşayacaksınız. Bu arada Merkez Bankası da faiz yükseltti. Herkes mutluluktan uçuyor. <laughs> 1 milyarı olan 32 gün sonra 1,5 alıyor. Herkes bu arada faize akın ediyor. Ben hayatım boyunca faize para yatırmadım. Allah korusun yatırmam da. Kur'an'da ne yasaksa her zaman uymuşumdur arkadaşlar. Allah faiz yemeyin diyorsa boğazımızdan, kursağımızdan faiz geçmez. Size de tavsiyem yani bankaların faizlerine falan kanıp öbür dünyanızı yakmayın yani, onu söyleyeyim. Evet, astroloji sevenler geliyor, giriyor, çıkıyor, bakıyor. Ben şu an oteldeyim, dinleniyorum, istirahat ediyorum. Yarın güzel bir kahvaltı yapacağım. Çünkü inanın ya evde çok yoruluyorum. Yemek yapmak çok zor. Evin işi çok zor. Her gün temizlik yapmak çok zor. Bazen böyle kendimizin de şımartılmaya ihtiyacımız var.
İstiyoruz ki biri bizim önümüze yemekler koysun, taşısın, o sofrayı kaldırsın, yatakları toplasın. Biz sadece keyif yapalım, gezelim. Hani bazen inanın her kadının ihtiyacı olan bu şey. O yüzden bazen de kadınlarınızı şımartın. Elinizdekinin değerini elinizdeyken bilin. Dünyanın en akıllı insanı elindekinin kıymetini bilendir. Elinde bir şey tutuyorsan o senindir. Onun değerini bileceksin. 2 kere 2 4 eder. Elindeki duman olmuş, uçmuş, kaçmış. Ne oldu? Akıllı mısın sen? Hayır, değilsin. Gelen giden aratır. Her zaman elinizdekinin kıymetini bilin arkadaşlar. Evet, astrolojik açıdan ara sıra böyle kısa videolar atmaya devam edeceğim. Takipte kalın. Sevgiler, saygılar. Öbür arkadaş ilk bağlanan tekrar bağlanamadı herhalde. Bir aksilik yaşadı. Ona da ayıp olmasın. Selamlarımı gönderiyorum. Hayırlı akşamlar, hayırlı cumalar. Hepinizi seviyoruz. <laughs> Hoşça kalın, mutlu kalın.